Evet arkadaşlar, Kriti Kafe kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hep beraber ekşi mayalı ekmek yapacağız. Köyümüze gidiyoruz. Beni takip edin. Evet, hep beraber köyümüzü tanıtacağız, fırınımızı tanıtacağız. Görüşmek üzere köyde. Önce fırınımız Girit fırını. Özel yapılıyor. Şimdi yakmaya başlayacağız. Birazcık ısınsın. Daha sonra ek, ekmeğimizi koyacağız, pişireceğiz. Şimdi yaktık. Birazcık ısınacak. Evet, önce bir birazcık yakıyoruz. Fırının içi biraz ısınıyor. Sonra tekrardan yakacağız. Ekmeğimiz mayalandı, bezeliyoruz. Ekşi mayalı. Girit mayası, Girit'ten gelme. Böyle. Şimdi bezeleyip susamını koyuyoruz. Şöyle. Böyle yapıp şöyle elini ver bana. Böyle beze koyacağız. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra fırına atacağız.
Biz bu ekmeği nereden öğrendik yapmayı anne, ne zaman?
Απ' την Κρήτη. Απ' την Κρήτη το μάθαμε και φέρανε το προζύμ και το μαλάσαμε και το πλάσαμε και το βάναμε στο φούρνο και πανίζαμε το φούρνο και το κάναμε το φούρνο και πανίζαμε το φούρνο και το βάνουμε το ψωμί. Και από εκεί ψήνεται το ψωμί και το βγάνουμε και το βγάνουμε παξιμάδι και το βάνουμε στο καναβί το ψωμί, αφού το βγάλουμε. İşte έτσι ήμαστανε. Απ' την Κρήτη ήρθενε τώρα το προζύμ και το κάνουμε. Απ' την Κρήτη ήρθαν οι, γιατρο, οι γυναίκες και το κάναμε τον το ψωμί και το μάθαμε. Α, πες εσύ, να πεις εσύ.
Ne diyeyim?
Άντε.
E, atalarımız oradan geldi tabii. E, o kültürü sürdürüyoruz.
Ε, ε, ε,
Böyle ekşi mayalı ekmeğimiz çok güzel oluyor. Birazdan fırında hepsi pişecek, balon gibi olacak her biri.
ε.
Ekmeğimiz mayalandı. Şimdi fırına koyuyoruz. Bir saat fırında kalacak. Yaklaşık bir saat sonra çıkartacağız. Bir saatte anca pişiyor. Kapatıyoruz. Ekmeğimizi, ekşi ekmeğimizi fırına koyduk. Şu an pişirmeye aldık. Bu sırada e, evimizi tanıtacağız. Doğduğum, büyüdüğüm evi. Evet, buyurun. Hep beraber bakalım. Çiçeklerimiz. Annem çiçekleri çok seviyor. Evet, şöyle buyurun. Şimdi baklalara bakalım. Böyle baklalarımız, burada baklalar yapmış. Bir tane keselim şöyle yiyelim. Evet, şu çekirdekli baklalar. Şöyle. Papuleslerimiz böyle e, Girit'ten tohumu gelmiş papuleslerimiz var. Böyle, evet.
Çiçek açmış. Evet, çağla bademlerimiz eşimiz topladı getirdi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Ağaçlarımız, bademler.
Yiyelim afiyetle.
Burası e, boyanmış. Giritçe yazılarımız var. Pospas kalase. Burada enginarlarımız var. Enginarlarımız var. Bademlerimiz. Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsun anne?
Ee, iyiyim. Sen ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim. Kalase.
Καλά. Ε, το ψωμί βάλαμε στο φούρνο. Καλά ήμασταν, çok şükür.
Hmm, kala. Hmm.
Ανοίγω ποπά έτσι πρασινάδες.
Hmm, ida kala ne yapo.
Sí, είδα τα τσιτσεκάτσα.
Silan aksanı çanis.
Τα τσιτσεκάτσα.
Çok güzel görünüyor yüksekten bakınca, her tarafı yemyeşil.
Ne güzel, cennet gibi herkes burayı beğeniyor.
Buyurun çiçeklerimiz. Annem çiçeği çok sevdiğinden her taraf çiçek dolu. Hadi şimdi ekmeğimizi fırından çıkartalım bakalım pişmiş mi? Evet, şimdi çıkartmaya başlıyoruz ekmeğimizi. Kulureslerimizi harika oldu. Böyle koyuyoruz. Gerçek Girit ekmeği, ekşi mayalı. Harika tadı var. Nefis olmuş ekmek.
Videoyu beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.